Hepimizin küçükken okula gitmek istemeyip, evde o sıcacık yatakta yatmak isteyip, güzelce uyumak istemiştir. Bende de bu durum fazlasıyla vardı. Geceleri yatmak bilmezdim, sabahları kalkmak bilmezdim. Uykuyu çok seviyorum ama geceleri de geç saatlere kadar oturmayı bırakamıyorum. İkisini bir arada yapmak da çok zor oluyor gerçekten. Hele ki okulla birlikte bunu yapmak zorunda kalıyorsanız işler biraz daha zorlaşıyor. Annem sabahları kaldırdığında ve özellikle "Fikri hadi sabah oldu, okula geç kalma" demesi, uykunun en güzel anında bu sesi duymak çok kötü hissettiriyordu. Yani ben de bazen okula gitmemek için yalan söylerdim veya gittiğimde eve geri dönmek için de yine yalanlara başvururdum. Mesela bir gün yine sabah çok uykum var. Yataktan kalkamıyorum ama annemin ısrarlarıyla ve bağırışıyla mecbur kalkmak zorunda kalıyorum. Ama berbat bir haldeyim. Kendi kendime düşünüyorum, acaba ne yapsam, ne bahane söylesem, okula gitmesem, yani yok bulamıyorum. Daha geçen hafta hasta numarası yapıp gitmemiştim çünkü. Tekrar aynı yalanı ortaya atamazdım. Okula gittim bir şekilde, yapacak bir şeyim yoktu. Okula gittim ama nasıl kötü haldeyim, nasıl sıkılıyorum, nasıl bunalıyorum anlatamam. Yani burada ne söylesem de eve gitsem acaba diye düşünüyordum. Çünkü haliyle çok fazla uykum var ve rezalet durumdayım. Neyse öğretmenin yanına gittim ve öğretmenim benim karnım çok ağrıyor, midem falan bulanıyor dedim. Öğretmenim de Fikricim biraz bekle, geçmezse anneni arayalım seni götürsün dedi. İşte o an dedim ki tamam, bu iş başarılı olacak. Neyse bekledim. Beklerken de böyle çok abartmadan dozunda bir oyunculuk yaptım. Sınıfta oturduğum yerde kıvranmaya başladım, yüzümü buruşturuyorum, ara sıra öğretmene bakıyorum bana bakıyor mu diye, karnımı tutuyorum falan. Tam bir oyunculuk performansı. Neyse aradan on dakika geçti, öğretmen yanıma geldi, geçmedim hala dedi. Ben de yok öğretmenim geçmiyor bir türlü dedim. Öğretmen de tamam hadi o zaman anneni arayalım dedi. Hemen aradı annemi, annem geldi beni aldı falan. Ama nasıl mutluyum, nasıl sevinçliyim anlatamam. Tabii bu mutluluğu dışarı yansıtmamam gerekiyor. Çünkü o zaman işin aslı ortaya çıkacak, yalan söylediğim. Eve geldik, uyumaya çalışıyorum, bu sefer de <laughs> uyuyamıyorum. Yani eve gelmek için o kadar şey yaptık ama uykum kaçtı. Dedim bari madem bilgisayar oynayayım evde. Annem de beni görünce hani sen hastaydın, niye oyun oynuyorsun? Yalan söyledin değil mi? Diye çıkıştı. Ben de hayır hayır falan dedim ama inanmadı tabii. O günden sonra bir müddet gerçekten hastalansam bile beni okula gönderdi. İşte bir kere yalan söyleyince gerçeği ne kadar söylesem bile artık sen yalancı oluyorsun. Gerçi ben bir kere de değil bayağı bir yalan söylemiştim bu konularda ama neyse. Siz tabii böyle yapmayın. Öyle işte. Peki sizin eve gitmek için bu tarz yalanlarınız oldu mu? Yorumlara yazmayı unutmayın dostlarım.